Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu Ne Ola bölümünün 8. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bir fan yapımı olan bir oyuna bakacağız. Daha çok günümüz şartlarını yansıtan ve televizyonun bize yansıttığı eylemlerin nasıl işlediğini ve nasıl manipüle edildiğimizi gösteren, insanlar konusunda neler yapmamız gerekiyor ve ne yaparsak daha fazla ilginin ortaya çıktığını göreceğimiz bir oyuna bakacağız. Bu şöyle bir oyun. Bir ekrana yansıyan görüntünün yine aynı ekrana bakan insanları nasıl etkilediğini göreceğiz. Ve bunun için kamerayı kullanan kişi biz olduğumuz için fotoğraflarla manipüle ettiğimiz bir halkı, bir güruhu göreceğiz. Hadi başlayalım. Bakalım toplum neye daha çok aşina? Evet, elimizde bir kamera. Toplum koşuyor, mutlu, eğlenceli. Rastgele birini çekelim. Normal insanlar. Çekirgeleri sadece ikna etmiş gibi duruyor. Başka kimse var mı? Bir haber değeri yok. Çekirgenin haber değeri var mı? Hemen bakalım. Bakıyoruz. Çekirge küçük diyor. 3 tane çekirge oldular. Onları çeker miyiz? Oldular. Ama bunların da bir haber değeri yok. Burada en fazla farklı görünen, bu kadar toplumda bir farklı görünen bir kişi var. Onu haber değerine taşıyacağız. Onu bir düzgün bir yere yakalayalım bakalım. Evet. Güzel şapka. İşte toplum da böyle değişiyor yavaş yavaş. İnsanlara vermiş olduğunuz değerlerle karşı tarafın nasıl değiştiğini görürsünüz. Yine aynı şekilde şapkayı çeksek aynı değeri taşıyor. Ama ne oldu? Birisi geldi. Ne istiyor? Bunun bir haber değeri yok. Kimler? Şunlara bakalım. Utandılar. Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Bir daha var. Bir daha var. Kime bağıracaksın? Yakaladım. <laughs> Haberlerdeyiz. Korktu. Korkuyu görebiliyorum. Tedirgin oldu. Kaçtı. Yakalayacak diye korktu. Ama haber değeri yok. Korkutanın haber değeri var. Kaçanın yok. İlginç. Bu şapkalıları yakalayalım. <laughs> Şapkalarını aldılar. Nereye gittiler? O korktu. Nerede o? Bunu yakalayabiliriz. Evet. Ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Sinirlendi biraz. Baksana. Nereye gidiyorsun? Hiçbir şey söylemiyor. Gidiyor.
Yakaladık. <laughs> O ne lan? Yakaladım. Hiç oralı değilim hareketi. Kızdı. Ah, yakalayamadım. Tüh. Yakalayamadım. Olmadı. Ya, ha? Yine olmadı ya. Bağırıyor. Ne için bağırıyorsun? Kim bağırıyor? Evet. Sinirlendi. Toplum giderek değişmeye başladı. <clears throat> Bağıran bir toplum var. Sakin olun gençler. Şuna birisi bağırsın. Şuna birisi bağırsın. Yok mu bağırır? Mutlu mutlu dolaşıyor. Bağır, bağır şuna bağır. Bunu birisi es geçiyor ya. Haber değeri yok bunun. Tüh. Niye haber değeri yok? Korktu. Ortalık daha da kızışmaya başladı. Herkes bağırıyor. <laughs> Bağırın lan, bağırın. Ha, sloganlar atanlar var. Sevgi istiyoruz diyenler var. Sevgi ne demektir? Emek demektir. Ama bak şu halde sevginin hiçbir dayanağı yok. İnsanlar sevgi istemiyorlar. Şiddeti susturmak için sevgi yeterli değil. Bağırıyorlar sadece. Lan durun lan. Amma kızdılar ha. Ortalık kan gölü olacak. Çok bağırdılar. Kimse sevgi istemiyor. Şuraya gelse. Ah, yakalıyordum be. Yok. Haber değeri yok. Sevgiyi kimse istemiyor. Çok bağırdılar, çok. Sanırım herkes. Evet, birisi geldi. Bu kim? Sakin sakin geldi. Ne istiyor? Ne oldu? Bunun bir haber değeri yok mu? Ağzına tüküreyim. Haberlere çıktılar. Ortalık karıştı. Oğlum, vurmayın lan. Bu hırsız bu. Lan. Topu tüfeği alan gelmiş. Ağzına tüküreyim ortalık. Lan. Dışarıdan kendime bakmaya başladım.
Lan! Elinde ne var senin? Oo, balta var. Ağzına be. Bu ne? Ortalık mahvoldu. Kaçanlar kovalandı. Sıkıntı sıkıntı. Haberlerin sonuna geldik. Toplum nasıl değişti bir anda? Neymiş? İzlediğimiz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kötü oldu. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ne oluyor? Aa. PKG'ler ve yaralanmış kişiler. Sevgi neydi? Sevgi emek. Teşekkürler arkadaşlar. Buradan öğrenmemiz gereken bir ders var. Sosyal medyanın kullanım açısı kime göre şekilleniyor? Bize ne göstermek istiyorlar ve bizim ne almamız gerekiyor? Kimin için gerekli olduğunu ve kime ne yönde etki ettiğini anlamak için daha geniş bir perspektif ve açıdan bakmamız lazım ki böyle bir gaflete düşmeyelim.